Kaderiniz seçtiğiniz ilişkiden yansır. Çünkü bir insan, kimi sevdiğiyle, kime tahammül ettiğiyle, kiminle yürümeyi göze aldığıyla şekillenir. Hayat sizi nereye savurursa savursun, yanınızdaki kişi ya gemi olur ya da yük. Bazı insanlar sizi büyütür, bazıları gölge gibi üstünüze çöker, bazıları dua olur, bazıları yara gibi açık kalır. Kimi seçtiğiniz sadece bir ilişki değildir. Bir yön, bir yol, bir yazgıdır aslında. Çünkü her ilişki sizi ya kendi hakikatinize yaklaştırır ya da kendinizden uzaklaştırır. İnsan kimi yanına alırsa kaderi de o yöne kıvrılır. Bazen bir insanla birlikteyken neye dönüştüğünüze bakın. Eğer sevginiz sizi güzelleştirmiyorsa o şey sevgi değil, bir zincirdir. Kader sandığınız şey belki de sadece yanlış kişiyle ısrarla yürümekti ve mucize dediğiniz şey sizi içinizde öldürmeyen birine rastlamaktı.